Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft herkes bugün Hexxit ikinci video çekiyorum. Başlayalım pampa. Bana bir arkadaş bir şey önerdi de tuz ıı, galiba şekerli dedi ama ben tuz koydum. Bilmem nasıl bir şey diye. Aldım şu an amına kodumun onu karıştırdım bir güzel. Çok güzele benziyormuş. Bir deneyeyim. Hoş lan tadı. Neyse hadi başladık. Harbiden deneyin, size güzel oluyor ha. Ha ciddi diyorum. Ha, bunu en son böyle koymuştuk. Burada ne vardı? Ha. Ve en son bunu yapmıştık. Bir de şu büyüteç gibi bir şey yapmıştık. Vurunca yavaşlatıyordu. Burada ne vardı? Açılmıyor. Burada ne var? Bu da açılmıyor. Ne oldu lan oyuna gene? Aa, oyun kafayı yedi. Benim bilgisayar... Ha, tamam düzeldi. Benim bilgisayar işte dün e, bir soruna çıkmıştı. Yoksa bir tane daha video ekleyecektik de Hunger Games olmadı. Kusura bakmayın ondan dolayı. <coughs> Hı, şimdi bunlar. Ben buraya, e, bu evi kaydettim mi ben M'den? Ha, evet galiba kaydetmişim. Neyse ben gene yapayım da. Yok lan bir dakika galiba kaydettim. Kır şunu. Ay. Hastayım amına koyayım, geçen videoda söyledim bilmiyorum. Ha bu dört obsidian çıkmıştı, diamond bulup büyü masası yapacaktık. Bunlar ne amına koyayım. At şunu şöyle. Evde tekim bu arada, sülalem rahat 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 çekiştiriyorum böyle. Oh oh mis. Şuraya at şunu. Bunlar nasıl yapılıyor bunu çözerim de ben araştırmadım. Araştırmam da. Dene dene öğreneceğim işte. Buna tabela mı ne oluyor? Obsidian tam. Oo, Obsidian Sinkit. Bu ne? Slime bilmem neyse. Bir bunu deneyeceğim. Bunu yapmak için ne lazım? Bir dakika. Tut. Ha, bak buna böyle koyuluyormuş. Yanına bir şey koyuluyormuş. Onu çözdüm. Burada yapılıyormuş. Ha, tabela bu. Ha, bir tane çubuk lazım. Çubuk. Var mı lan? At şunu şuraya. Çubuk, çubuk, çubuk pampa çubuk. Ha dur. Demir kabıyı da yerleştirecektim. Al şunu. Daha sonra taşa çeviririm. Bu burada kalsın. Yanına bir tane koyarım. Sağlam olsun. Tek olsun, bizim olsun, hepimizin olsun. Heh, şimdi. <clears throat> Şunları bozdurayım ben komple. Ee, ha, tamam dur. Şimdi ne yapacaktım? Çubuk. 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 Güzeldir çubuklar. kırk sekiz çubuk güzel. Şimdi. Ee, yok burası değil bu. Bunları bu arada giderken sömürürüm bir güzel. Ha buraya kutu koyuluyormuş. Ha bir dakika. Şunu şuraya atarsam yok bir şey olmuyor.
Kumarcı karısı Binnaz. Ki benim gerizekalı arkadaş da bunu söyledi söyledi. Aklımda kaldı. Şu an kesin beni dinliyor. Ana bu ne lan? Reinforced. Oo, silah alıyor lan. Ana. Tabeladan silah gibi bir şey oldu lan. Kalkan oluyor böyle. Vay amına kodum bunun. Yaratıklar gene sevişek. Obsidian kılıcım oldu. Kılıç türü bir şey işte. Yaratıklar amınıza kodum koymaya geldim. Nereden bu taraftar? Alalım şunu örümcekten kalma. Domuz sesi geliyordu. Nerede o piç? Köpek sus lan sen de yarram. Aha creeper. Gel bibi leblebici. üç vurdu lan az. Oğlum biz bunu ne yapacağız lan? üç vuruyor salak. Aa ezik lan bu. Ananı sikim. Fırlattım. Ananı sikim. Uy patladı. Köylerin evi de mahvoldu. Bir tamir edelim şu siktimin şeyini. Topla topla topla. Al şunu da. Tamir et amına koyayım. İşim yok şimdi bununla uğraşacağım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şunu da şöyle şunu da şöyle. Bu arada e, ilk videoya bir şey gelmiş. Ne gelmişti? Ne gelmişti? Unuttum şimdi. İşte bir şey gelmişti. Teşekkürler onu her kim yaptıysa. Neydi olduğunu bilmiyorum işte amına koyayım. Sorun orada. Neyse var şurası kırılmışken şu taşı da al. Zaten giremez yaratıklar. Rahatlatayım şu piçlere. Heh. Şey yapayım. Demir kapı için. Ben zaten taşınacağım. Lan niye yapıyorum ki bilmiyorum. Neyse biz gene de yapalım. Böyle mi yapılıyordu? Böyle. Yok. Tüh. Pişirmemiz lazım galiba. En kısa sürede taşınacağım buradan. Ne boka yarayacaksa bu da. Battle Sink Reinforced. Uy. Bir dakika. Mis mis. Amına koyayım hastalık da bayağı kötü lan. Ha bir dakika. Special anlamıyorum. Zombi. Ha dur, zombi pigman. Zombi pigman da işe yarıyormuş bu galiba. Bu da söylemiyor. Ha dur basmaya biraz saksı yeni düştü lan. Ee, şöyle şöyle. Ee, bu zombi pigman de işe yarıyormuş. Anladığım kadarıyla. Ah, al bunu. Şunu yok. Şunu şöyle koy. Yok bu da değil. Anladım. Buraya şunu koyup şunu koyarsan yok. Aman hiç uğraşamayacağım. At gitsin. Bu ne boka yarıyorsa bilmiyorum. Sikeceğim şimdi.
At gitsin, hiç uğraşamayacağım. Ya da dur şöyle iş yapayım. Aa domuz. Öl, öl piç. Öldü piç. İn alta. At sandığa. Şunlar. Fırınım neredeydi benim, var mıydı ya da? Varmış. Şöyle üste koy şunu. Şunu da altına. Ha, şöyle. Yok şu bok gibi oldu. Orası açılır mı sandık? Al işte. Ama şunu... Ha, şurası güzel. O bu arada pistonda alırık. Neyse o tertemiz oldu. Bunu da yamuldu. Neyse et. Şunu at şuraya. Büyüteç güzel, bunu kullanırım. Elimde kalsın bu. Bunu bir tane daha bulup ok yap, yay yaparım. Taşınırım bir dahaki bölümde. Gereksiz bunu at gitsin. Dur şu şeyi alayım, basınç plakasını evden çıkarken kullanırım. Ama yanlışlıkla basarsam. Ne siktir et. Kalsın, kullanılır da. Ama ben hiç uğraşamayacağım, al gitsin. Kır şunu da. At gitsin ya. Sikerim demir kapını. Daha sikişeceğiz. Ee, dur. At şunu şuraya, al bunu. Maden yaparız birazdan. Şunu şöyle al yanına. Domuz. Dur, elmayı al. Şunu koy. Şöyle şöyle yemek. Meşaleleri al. Şu. Bu galiba dönüştü şey yapılır ya. Emanet falan diyor da. Belki şey yapılır. Ananasız. Ondan sonra bakarım. Koy şöyle şunları. Kömür al. Çubuk daha lazım yok. Dur. Şöyle yapalım. Koy şunu. Ay yarasın. Uy, al şunu da şöyle. Şunu da al. Ah, tamam şunu koy şöyle. Peçete de alalım. Eh, tamam. Ay. Tam böyle kalsın burası. Aa dur. Şunu da pişirelim. Koy şu yarısını dur. Şöyle. Şuna tepe. Hadi, hadi biz madene gidelim biraz. Yok burasını ben kaydetmemişim. Şöyle kaydedeyim. Ee, evim. Evim. Yarrak evim. Oy tamam. Heh. Burada galiba kule var. Şurada bir şey var. Bunlara hiç gitmem. Biomes Forest Island. Tamam hadi biz çıkak. O madene gideceğim. Alma alma ananı sikeyim.
Yapmıştık galiba biz ya. Hatırlamıyorum. Şurada mıydı maden? Yok. Bu taraf değil. Aa, iskelet. O hiç gelmesin. Bir şey çaktırmadan. Nerede aksakallı piç. Oo güzel. Ha bu arada e, onlar galiba bundan yapılıyor. Belki yapıp takas yaparım bu piçlerle. Daha dokuz kurabiye hiç gerek değil. Bunlar ne veriyor? Ne yapıyor lan bunlar? Grup yapıyorlar. Güzel bir şey veren var mı? Çoğalmış lan bunlar. Bu otuz saniye Nekromanya bilmem nesi. Bir tane o. Ee, onu. yirmi üç tane bu. Bir tane bu. Bok gibi, bok gibi, bok gibi. Bok gibi. Aa yumurta kap. Ya o yer neredeydi? Bir dakika ya. Oo iki tane varmış böyle ev. Ana. Ben dedim. Aa, tamam dur şimdi bastı. Aa. Tamam şunu da salıyoruz. Bunu da mı? Tamam sömür birkaç malzeme. Tamam burası böyle kalsın. Bir şey sığınır burada. Benim o taraf. Karıştırmayayım da. Bu arada maden neredeydi ya? Görsem. Dur bir tane daha mı öyle ev? Akşam oluyor da bu arada. Ay. Ya madeni kaybettim amına koyayım. Burada bir yerdeydi. Şurası mı? Yok. Ev bu muydu bu arada? Yok. Sikeceğim şu senin madeninde. Senin de. Oyunun amına koyayım. Dur şöyle kısa geçiş yapalım. Şöyle şöyle. Hoppa. Yat. Hadi sabah. Şuna koy çiftlik için. Ya amına kodumunun yeri nerede? Şöyle tekrar bak. Ya sikeceğim şimdi ha. Daha başlar başlamaz bu ne ya? Oraya inmek istiyordum ben. Bu ne böyle altından bir şey çıkıyor. Üf, amına koyacağım şimdi senin gibi yerine ha. Nerede ya? Yeter abi ya. Şimdi duracağım videoya, diğer videoya bakacağım neredeymiş. O kadar sinir oldum ha. Bir de şuralara bakalım. Ekinlerin bu taraftayım dedi. Ekinler dize kadar gel bize kadar.
Of, amına koyacağım şimdi seni ha. Sikeyim senin gibi madeni. Atır bir şey istedik. Bu salak da ne yapıyor burada? İsraf amına koyayım, israf. Tavukla çiftleşiyor. Aman hiç uğraşamayacağım. Kule miydi neydi, gideyim oraya. Şöyle mi? Ha, tam dümdüz. Ah gözüktü bile. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Selam pampa. Uy, ben bunu hiç sevmem. Ah hiç sevmedim bir ses. Amına kodumunun ilk katı bile boş. Iy. Al işte. Abim şu sesi ben hiç sevmiyorum ya. Of hiç beğenmedim. Şu an öyle bir inesim var ki buradan. Ananı sikeyim. Selam pampa. Ananı sikeyim pampa. İn in in. Ben hiç giremeyeceğim. Ben hiç giremeyeceğim. Hiç risk atılamayacağım. Bu tiple. Harbiden o madeni bulmam lazım. Ya da ben bir maden kassam ne yapsam ne etsem. Ne siksem. Bunları mı sikeyim? Abi harbiden çok fena gıcık oldum ha. Ben maden görmemiş miydim ya? Var mıydı yok muydu nasıldı ne biçimde? Şöyle yürü şöyle ya. Bakayım şu taraflara. Pembe ağaç hiç güzel değil. Ah maden, ah bari şuraya gireyim lan. Oh sıçmış lan yok. Hayvan gibi sıçmış. At şunu. Şunu şöyle al. Mendil. Yedi bunu. Oraya gireriz de. Bir dakika. Ay. Tamam şimdi hadi girelim. Kılıcım da yok. Bu da işe yarar mı ki? Ah dur dondu. Düzeldi. Kazıyor mu bu? Yok lan. Selamünaleyküm. Ay ananı sikeyim. Bu ne amına koyayım? Sürekli hemen bitiyor mu? Nasıl bir kazma bu? E, bu daha hızlı kazıyor mu? Öf.
Vay aşağı in. En sevmediğim şey aşağı doğru kasmak ve bu sesler. Oo. Vay pampa akıtıyoruz hani. Şimdi ne kadar o diamond mı yok. Hiç sevmedim ben. Ölür müyüm düşersem? Allah ah gittik. Allah'ım ananı sikeyim. Vallahi demedim ha, yanlış olmasın. Ay sikeceğim şimdi ananızın amına koyacağım ha. Yuh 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 yuh. Yuh, ananı sikeyim. Oh. Of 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 of. Ya ananı sikeceğim şimdi ha. Atam ananı. Çek bir kazma ya. Game mode alamayacağım gene. O kadar söz verdik. Gittik gene yarrağımın kafası gibi game mode aldım. Hiç uğraşamayacağım. Git oradaki şeyleri kazacağım.
Taş kazı işte amına koyayım. Bunları siktim trust. Cenabetlik amına koyayım. İbretlik. Bir. Tamam, bu kadar yeter. Hiç uğraşamayacağım. Amına koydum oyunu. Amına koydum yumurtası. Sikerim ben böyle şeyi ya. Gidelim be. Set yapalım diye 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 ananı sikeyim dedik işte. Bir gittik evimizin amını gördük. Fıstık gibi şimdi gitti. Ne güzel golden moplatıyordum. Oğlum. O piç setli şeyde oraya koyanı amına, anasının amına koyayım. Sikeceğim ananı ha. Ne alacağım ben şimdi? Al şunu. Al şunu. Aç sandığı. Çek şunları dur ya da şunu çek. At şunu şöyle. Şunu da şöyle. Al şunları. Al şunu da. Koy şunu da şöyle. Bir tane daha kazma yapabiliyor, yapabiliyoruz mu? Kazma için ne lazımdı? Bir tane bu. Of, şu artı şeysi olsa. Aa, varmış. Ha, bir de çubuk. Bu. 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 Obsidian güzel. Pickaxe, Reinforced, Notes bilmem ne işte. Başka bir şey yapabiliyoruz mu? Bunlar var. Kılıç götleri var. Bak, <coughs> tam bakayım da. Üf, ananı sikeyim. Bu baş bende olsa. Ya da bu. Bu var mı ki? Böyle var. Şundan var, şundan var. Neyi alacağım ben? Slime Chaser. O götlük neye yarıyor? Ha bu, aa çatal gibi bir şey. Ha bu ee, okmuş. Al şunu. Şunu da al. Ok yapalım. Bir de çubuk. Reinforced. Şu koy şunu da. Chaser. İki tane şunu yaptık. Kılıç götleri var. Kürek şeysi var. Kullanalım.
Jacket. İşimize yarar ya. Yapalım da. Bunları yapayım. Koy şunu şöyle, şunu da şöyle götüne. Battle Sink. Effort bir. Belki bir şey, level falan atlarız, bir şey olur. Şu altlıklar var ve şunlar var. Şöyle, şu farklı bir şey. Bir de şunlar galiba ya. Bir dakika. Ee, şundan var. Şu yok ama. Başlıları yok. Şu ya şunlar ne işe yarıyor bir çözsem. Yat gene. Harbiden fena olacak ya şunu nasıl yapacağımı. Galiba bir tane madenden çıkartıyoruz bir şey. Neyse ben şöyle gideyim alta doğru. Üst mü alt mı deriz. Sağlam bir maden bulayım. At şunu. Yemek aldık mı? Tamam var. Yaratık sesleri. Heh güzel. Oo. Anamın okudumunun. Oha. Ben de o kılıç yok lan. Puşta bak. Ananı sikeyim. Naber pampa? Hile patlayacak ama nasıl sikeyim. Şöyle koyacağız. Almamız lazım. Şunu topla. Vallahi kesinlikle boş. Ah demir güzel. Oh. yüzde yüz boşa kullanıyorum ben bu şeyi. Ah maden güzel. Çok sevdim ben bu işi. Ka- kazabiliyor mu? Peki bu kazabiliyor mu? Ağır kazıyor. Ama bak bir şey gelecek şimdi, sesler geliyor. Çık amına kodumuna çık. Ananı siktiğim travestisi. Öl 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 öl. Kalp çıktı da birazdan gelirim. Bir şu şeyi bırakayım, demirleri. Nasıl çıkacağım? Şunlarla tabii. Kas, kır şunu. Oy, çık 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 çık. Eve git. Ey. Şu kömürleri bırakırım. Şurada ev. O ne lan? Domuz. Tip çok garip bir yerde daha demin.
Gir. Yok sandık değil. Bu sandığa demiri. Dur kılıç yapayım ya ben bunlarla. Kılıcım yok güzel. Rapisleri bırak. Belki bir iş arar bu modda. Şu çubukların. Yok la ben tahta alayım daha iyi. Yarım yarısını alayım. otuz bir al güzel. <coughs> At şunu. Al şunu fırlat. Tüh. Çıkaydı keserdik. Al şu ikisini. Çubuk. Bırak şunları. Hoppa. Demir. Güzel. Hadi gidelim pampa. Alma şunları, alma şunları, alma şunları. Ananı sikeyim. Hiç yemeyeceğim. Al dur al. Çıkarsa buna şey olur. Ye. Hadi pampa sekse gidiyoruz. Seks yapacağız şimdi. Hardcore paso.